Hoş geldiniz Ankara'ya. Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun.
İyisiniz. Antalya'dan geldiniz.
Evet, Antalya'dan geldim.
Hoş geldiniz Ankara'ya.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. İhracat var mı?
İhracat yok hocam. <laughs> Sadece başka evet, yurt dışı.
Yurt içi. Yurt Gençlik aşısı mı yapıyorsunuz?
Gençlik aşısı ve ithal ediyor dışarıdan.
İthal ediyorsunuz.
İthal.
İthal ürünler. Hangi ülkeden ithal ediyorsunuz?
Evet, ithal. Güney Kore.
Güney Kore. Kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Merhabalar.
Az önce Osman Gökçek ziyaret etti standınızı. Ne sordu? Hemen alalım sizden bilgileri tekrardan.
Osman Bey ürünlerimizi nereden ithal ettiğimizi sordu. Biz de evet, Güney Kore'den ithal ettiğimizi söyledik kendisine.
Hangisi bunlar değil mi? Hı hı.
Firmamız bir tıbbi cihaz ruhsatlı ve belgeli bir firma olduğu için rahatlıkla ithal edebiliyoruz.
Güzel. Özelliği nedir bu serumların?
Serumlar, gençlik aşısı, anti-aging ondan sonra serumlar, leke çıkarıcı serumlar ve zayıflatıcı serumlar olarak var.
Anti-aging. Güney Kore'den de ithal ediyorsunuz.
Güney Kore'den de ithal ediyoruz.
Ham maddesi mi yoksa ürünün kendisini mi?
Ürünün kendisini ithal ediyoruz.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.